Günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz canlarım? Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, ben birazdan çıkacağım. Bilgisayarım bozuldu. Böyle olursa birkaç gün e, yapılır mı yapılmaz mı hiç bilmiyorum. Ee, inşallah yapılabilecek bir sorunu vardır. Ee, şimdi bilgisayarcıya götüreceğim onu. Getir abla bakayım, bakayım dedi. Aradım bilgisayarcımı. Ee, hiçbir şekilde açılmıyor. Fişini falan değiştirdim. Başka prizlerde denedim falan. Yok, hiçbir şekilde açılmıyor bilgisayar. Daha yeni yaptırmıştım. E bir bilgisayar dünya para. İnşallah yaptırılabilecek bir sorunu vardır. Ee, birkaç gün videolara gelemeyebilirim. Çünkü ben çok telefondan o işleri halletmeyi bilmiyorum. Ee, telefon videolarınıza gelemezsem kusuruma bakmayın. Ee, hemen yapılır mı, yapılmaz mı, yapılacak bir şey mi? Eğer yapılmazsa yeni bir bilgisayar alamam. Alacak da durumum yok. Çok pahalı bilgisayarlar. Ee, bir şekilde halletmeye çalışacağım ama nasıl olur, ne olur bilmiyorum. Ee, şimdi bir gideyim bakayım, bilgisayarı vereyim. Ee, bilgisayarcıma sağ olsun çocuk getir abla ben dükkandayım dedi. Bir göstereceğim, inşallah hallolur. Bugün gelir gelmezse birkaç gün ya da <laughs> uzunca bir süre e, yedekte videolarımı atarım, sonrasında atamayabilirim. Bilmiyorum. Videolarınıza gelemeyebilirim. Ay hiç hiç bilmiyorum. Ben çünkü telefondan işlemleri yapmayı bilmiyorum. Her işi te, e, bilgisayardan yapıyorum. E, şimdi bilgisayarda bozulunca kaldım ortada. İnşallah çok büyük bir sorunu yoktur ve çabuk halledilebilir bir şeydir. Yaptırırım ama çünkü bilgisayarım da çok eski. on beş seneyi geçkindir kullanıyorum. Kaç kere bozuldu, kaç kere yaptırdım. İnşallah gene yaptırılabilecek bir sorunu vardır. Ee, bakacağız. Gideyim ben yavaş yavaş ve bilgisayarcıya. Bakalım neymiş, kaç günde bitermiş, hemen alabilir miyim, alamaz mıyım, kaça çıkacak ücreti, çok aşırı yüklüyse yaptıramayabilirim. Sinirim bozuk velhasıl kelam. Biraz moralim bozuldu. Dün akşam çalışıyordu yani. Sabah kalktım çalışmıyor. Niye bilmiyorum. Hiç açılmıyor yani. Hani açılır bir hata verir falan yok yani. Hiç hiçbir şekilde açılmıyor telefon. Te, bilgisayar. Neyse ben daha fazla konuşmayayım. Gideyim şu bilgisayarcıma. Bir bakayım ne durumdaymış. İnşallah kötü bir şey yoktur.
Şimdi geldim. Ee, valla bilgisayarın durumu malum. <laughs> İyice gitmiş. Eğer sokettense dedi, e, hallederim bugün dedi. Ama anakartsa dedi, yaptırmanı bile tavsiye etmem. Yeni bilgisayar alacaksın dedi. Saat üç gibi arayacağım, bakacağız duruma. Yani ben açacağım bakacağım dedi, bakacak. Artık e, soketten mi yoksa anakart mı? Valla tamamen de gidebilir ve benim yeni bir bilgisayar alacak maddi durumum yok maalesef. O yüzden <laughs> YouTube'u bile bırakabilirim. <laughs> Bir çare düşüneceğim tabii, ne yapabiliriz, ne edebiliriz. Eğer soketten değilse, soketten, soket nedir bilmiyorum da o kenarda bir yeri gösterdi. Ee, eğer ondansa dedi, bugün dedi halleder ben sana veririm dedi. Ee, yüz elli iki yüz lira falan tutar dedi, bilmiyorum yani. Şimdi neyse, parasında değilim, tek olsun. Ama anakartsa yeni bilgisayar dedi. Yeni bilgisayar alamam. Alamam yani. E bilgisayar olmadan da ben e, mesela yorum yapıyorsunuz. Hadi onları şeyde görüyorum telefonda. Ama onlara verdiğiniz yanıtlar görünmüyor. E benim orada bazı şeyleri reklam yerleştirme şu bu, ben hep ondan yapıyordum. Telefondan yapamıyorum. Yani beceremiyorum. Ben telefondan bu işleri yapmayı becerebilen bir insan değilim. Bilgisayardan hallediyordum hep. O yüzden YouTube işi biraz askıya kalabilir gibi. Neyse, sağlık olsun. Her şeyde vardır bir hayır ya. Ee, üzüldüm tabii yani. on beş on altı senelik bilgisayarım da o benim. Neredeyse yirmi yıla yakındı bilgisayarım. Ee, bayağı beni idare etti. Birkaç kere bozuldu, yaptırdım. İnşallah tekrar yaptırılabilir bir haldedir. Ah, üçten sonra anlayacağız bakalım ne olacak, ne bitecek. Ay bilmiyorum. Ha, üzül, elbette üzüldüm yani. Bir bilgisayar şimdi dünya para, eli yüzü düzgün bir bilgisayar alayım, idare eden bir şey, düzgün bir şey alayım dersen bayağı pahalı. E benim şu an öyle bir maddi gücüm yok maalesef. Yeni bir bilgisayar alamam. Mümkün değil. O yüzden YouTube işleri <laughs> askıya gelebilir. Her şeyde var bir hayır. Allah büyük ya. İlla ki vardır bunda da bir hayır. Hiçbir şey sebepsiz olmuyor. Bunun da vardır elbet bir sebebi. Bakacağız, göreceğiz. Neyse. Ben işlerimi halledeyim. Daha evin işine giremedim. Bilgisayarın derdine koşmaktan. Burayı açıp da müzik açıyordum ya ben, Allah müzik dinleyerek temizlik yapacaktım. Neyse, müziksiz yaparız ya da televizyondan bir şey açacağız. Bir radyo falan açayım bari, oradan dinleyeyim. Neyse, şimdilik ben işime gücüme bakayım. Saat üçten sonra ne olacak? Ee, gene konuşuruz. Tekrar merhaba. Akşam oldu.
Bilgisayarla aradım saat üçte. Sabahtan beri işim vardı İçeride, o yüzden e, açamadım videoyu da. Ee, şey dedi. Galiba anakartta bir sorun varmış. Ondan sonra merkeze gönderdim dedi. İlerliyorum ilerliyorum hiç elektrik gelmiyor dedi. Orada bir bakacak, kurtarmaya çalışacağız dedi. Yani normalde bu kadar uğraşır mı biriyle bilmiyorum. Yani beni tanıdığı için biraz uğraşıyor. Kurtarmazsa ben o bilgisayar çöp. Bilgisayarın çöp olması önemli değil diyeceğim. Hayır, önemli. Çünkü yeni bir bilgisayar alacak ciddi bir gücüm yok. Allah nasip ederse kızımı baharda ya da yazın düğününü yapacağım. Ee, şu an ona o kadar verecek bir durumum yok. En kötü bilgisayar dört beş milyar. Hadi bilemedim, üç milyar, dört milyar. O kadar inanın param yok. İşin kötüsü hani bilgisayarın bozulması şöyle büyük sorun. Tek başıma gürültü yapıyorum ya. Ee, benim için şöyle bir sorun. Bilgisayarsız ben bu YouTube'un düzenlemelerini yapamıyorum. Telefondan yapamıyorum. Eğer bu bilgisayar alamazsam YouTube <laughs> hayal olabilir. Biraz kurcalayacağım ee, şey yapmak için. Hani etiket yapımı şu bu. Hadi onları bir şekilde öğrenirim, yaparım ama reklam yerleştirme falan, bunları, bitiş ekranı şu bu, ben telefonla nasıl yapacağım ya? Hiç bilmiyorum. Etrafımda bilen kimse de yok. Telefondan bu işleri yapamazsam YouTube işi yatar. Buraya kadarmış diyeceğiz. <laughs> Kalacak. Çünkü benim yeni bir bilgisayar almam çok uzun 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 zamanlar alabilir. Ee, şu an inanın öyle bir param yok. Yani ona verebileceğim bir üç beş milyarım yok. Ben zengin bir insan değilim. Maalesef ki üç beş milyar bilgisayar, yeni bir bilgisayar alamayacağım. Bilgisayarım da zaten on beş yıllık falandı. Miadı doldurmuş belli yani artık. Ee, kaç kere düzelttim, para verdim, yaptırdım. Ama sonuç buraya kadarmış. <laughs> Yarın gene aynı saatte ara dedi. Yarın üç gibi falan. Ay ben de oraya gidiyorum, siz beni görmüyorsunuz. Bıçakları koydum da.
Ee, yarın üç gibi falan ara dedi, gene arayacağım. Durumu söyleyecekler. Ya kurtaracaklar. Merkeze gönderdim. Kurtarmaya çalışacağız dedi. Çalışacak ama emin değil yani. Büyük ihtimal e, olmayacak. Ya da inşallah olur. İyi düşünelim, iyi olsun diyelim ama e, bilmiyorum, biraz zor gibi görünüyor. Çünkü ana ekrandaysa demişti. Yaptırmanı bile önermem. Düzen tutmaz, yazık olur parana dedi. Ee, o zaman yeni bilgisayar yolu gözükecek bana ki ben onu şu an yeni bir bilgisayar alacak gerçekten durumum yok. Velhasıl kelam bugün de bir bilgisayar sorunum var. Allah büyük. Rabbim her şeyin hayırlısını nasip etsin. <laughs> Bir o yana çeviriyorum sizi, bir bu yana, çünkü bulaşık makinesi yerleştiriyorum. Bulaşık makinesi yerleştirme işim bitince de şöyle ay, patates getirdim. Bir de biber, patates biber kızartacağım. Bugün yanına da çay koyacağım. Çünkü moralim bozuk. Benim moralim bozuk olunca çay içerim. Sevinçli olunca yine çay içerim. Her halükarda çay içerim. Üşürüm çay içerim. Terlerim çay içerim. <laughs> Canım sıkılır çay içerim. Keyifli olurum çay içerim. Ay işte ben de değişik biriyim. Çay içmem lazım. O yüzden evde de biraz aslında dün şebnemlerden yemek kaldı ama Pınar onu çok keyifle yemiyor. O yüzden bir patates biber kızartayım dedim. Yanına da çay koyayım. Çay benim için aslında. Moralim bozuk çünkü. Çay içmem lazım. Yoksa kendime gelemem. Ondan sonra bakacağız. Vallahi böyle arkadaşlar. Bilemiyorum. Bu bilgisayar işi biraz canımı sıktı. Hayır, her şeyde vardır bir hayır diyorum Rabbim. Ee, vardır illaki bir hayır. Ne olacak yani? Hiçbir şey sebepsiz değil nihayetinde. Aldığımız her nefesin bile bir sebebi var. Ondan sonra bakalım zaman ne gösterecek. Rabbim neylerse güzel eyler demişler. Bakacağız inşallah bir hal çaresi bulunur. Belki Allah yüzüme bakar, tamir olur. Gene beni biraz bir iki sene götürür. Ondan sonra da Allah büyük. Dur bakalım ya. Çok olumsuz olmak istemiyorum ama hani aa da hiç moralim bozulmadı da desem yalan yani. İster istemez bozuluyorsunuz. Yani üzülüyorsunuz. Hiç yoktan durduk yere Dünya kadar masraf. Şimdi hiçbir şey olmasa iki yüz üç yüz lira tamir parası vereceğim. Hadi önemli değil, onu vereyim. Tek bozulmasın. Yani tamamen gitmesin. Tamamen giderse üç dört milyar. E ben üç dört milyar verecek inanın param yok yani. Ben zengin bir insan değilim. Yaza kızımın düğünü olacak, bir sürü masraf. Nereye şimdi ben ona o kadar para vereyim ya? Yok yani benim o kadar param. O yüzden hayır, bilgisayar bir şey değil de şu edit şey edit diyorum, düzenlemeleri falan. Telefonda nasıl yapacağım beni çok şey yapıyor. Yedekte de yani YouTube'a da yüklediğim yedi sekiz tane video var. Ama onların hiçbirini de ben aslında bugüne ayırmıştım. Dün falan çok yoğundum. Bugün dedim düzenlemelerini falan yapayım. Sırada beklesin. Sırası gelince atarım. Ay olmadı. <laughs> Kısmet, her şey kısmet. Her şey kısmet, her şey nasip, kısmet. Bu kadar yani, yapacak bir şey yok. Bu kadarmış. <laughs> Neyse ben gene uzatıyorum. Hiç uzatmayayım. Şuraları da yerleştireyim, patatesleri falan soyayım. Sonrasında bakacağız. Allah büyük ya. Allah büyük. Umutsuzluk yok, umutsuzluk yok. Allah büyük. Rabbim neylerse güzel eyler. Şimdi ben şuraları bir toplayayım. Patateslerimi kızartmaya başladım. Buraya da domates sos yaptım. Sarımsak var, tuz var. Biraz sıvı yağ var. Kızartmaya başladım. Birazdan kızım gelir, o gelmeden yetiştirmem lazım yemekleri. Patatesler bitti. Biberler kızarıyor. Domates sos hala kaynıyor. Çayımı da demledim. Şöyle göstereyim. Şimdi bir tek kızımı beklemek kaldı. Şu biberleri de çevireyim yanmasınlar. Şöyle bir bakayım. Evet, kızartmamın son hali. Tabak biraz küçük geldi ama olsun. Bize yeter. E artık biz yemeğimizi yeriz. Bu saatten sonra yemeğimizi yiyip çayımızı içeceğiz. Başka bir şey yapmayız. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.